TikTok'ta bu videoyu çekiyorum ve YouTube'a gönderiyorum. Size cin hikayemin devamını şimdi söylüyorum. Video kayıt almamış sesimi. Yeniden söylüyorum. Öbür yeğenim de korktu. Üç defa gördü, korktu. Çığlık attılar, bağırdılar, ağladılar. Gözlerini açmadılar. Ne kadar açtılar etrafına baksalar bağırıp ağlıyorlardı. Ben dedim ne görüyorsunuz? Dua okuyun, tövbe edin dedim. Onlar da çok korkunç bir şey görüyoruz dedi. Gözlerini kapattılar, ağladılar, gözlerini açamadılar. Ben dedim acaba bunlar ne görüyor? Çünkü ben söylemiştim onların resmini ve bana musallat olmaları lazımken onlara musallat oldu. Cin mi nedir? Bir şey gördüler ama Allah korusun çok korkunç bir şey gördüler. Allah korumuş onları. Şimdilik bu kadar. Part devam etsin istiyorsanız abone olun. Size daha böyle hikayeler, bildiğim hikayeleri söyleyeyim.